Ta-da-da-tam. Size sofra hazırladım. Tamam, yemekleri ben yapmadım. Dışarıdan getirdim ama olsun. Hadi gelin. Ya gelsenize, ne oldu size? Bir arkadaşımızı görmeye gideceğiz dediniz. Kont Drakula'yı mı gördünüz? Ne yaptınız? Kadehimi dünyanın en güzel iki kadını için kaldırıyorum. İyi ki varsınız.
Konuşmamış. Ahmet de çok sevindi. Niye anlatmadın böyle? Anlatacak fırsat mı bıraktın bana? Sokak ortasında saldırdın üstüme. Bunlara inanmayacak mı zannediyorsun? Seven bir kadının neler yapabileceğini hafife almamalısın. Evli bir adam bekar bir kadını baştan çıkarmaya çalışıyorsa bedellerini ödemeye de hazır olmalı.
Şu oyunculuğa bak. Berbat. Bu insanlar bir de ekmek yiyorlar bu işten ha, hiç utanmadan. Bak bak herife bak. Patates suratlı.
Senin gibi yakışıklılar oyuncu olmazsa işler onlara kalıyor. Orhan, hadi söyle.
Ne söyleyeyim?
Sen söylemezsen ben anlatacağım. Biz gidiyoruz Şule.
Nereye?
Glasgow'a. İşte burada. Sergi biter. Biz gideriz.
Her şeyi bırakıp benimle kaçar mıydın mesela? Hı?
Kaçmak mı?
Hı hı.
Yalnız suçlular kaçar. Hem nereye kaçacağız ki?
Canımız nereye isterse. Suçu da işleriz mesela. Yolda soygun da yaparız. Ha?
Vay. Bonnie ve Clyde ha? Niye soygun yapalım? Bizim çok paramız var.
Çalışmaya da ihtiyacın yok o zaman. Niye gidiyorsun? Gitme. Sadece benim ol.
Senin olursan bana ne kalacak peki?
Ben.
O zaman biz ne olacağız? Ha?
Sence ne olacak? Ha?
Ne olacağız?